Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altın ve borsa için kritik dediği rakamları verip yatırımcıları uyardı. Memiş, bu hafta sonundaki olası risklere de değindi ve beklentilerini açıkladı. Finans analisti İslam Memiş, gram altında yatırım adımı için iki rakam verdi. Memiş, hafta sonu olası jeopolitik gelişmelere göre de tehlikelere dikkat çekti. Memiş, Borsa İstanbul on bin yetmiş sekiz puanda. sıfır nokta ellilik değer artışı var. on bin üzerine tutunma çabasını sürdürüyor. on bin iki yüz üzerinde tutunacak mı? Bunu yakından izleyeceğiz. Aşağıda dokuz bin yedi yüz ile ilgili beklentimiz var. Hafta sonuna giriyoruz. Gözlerimiz Orta Doğu'da. on bin üzerinde tamamlarsak, İran'dan misilleme gelirse negatif açılış güçlü. Misilleme olmazsa on bin iki yüz direncini takip edeceğiz. Dolar kurunda yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Yıl sonuyla alakalı değişiklik yok. Trend yukarı. Çöküşlerin artçı şokları piyasalarda etkisini sürdürüyor. F E D ara bir toplantı yapıp faiz indirir mi diye bir soru işareti var. Bunlar bekleniyor, dedi. İslam Memiş, altın ve gümüş fiyatlarına ilişkin tahminlerini ise şöyle aktardı. İslam Memiş, ons altın iki bin dört yüz on üç dolarda. Burada iki bin üç yüz seksen, iki bin dört yüz seksen aralığını takip etmeyi sürdüreceğiz. Düşüş ya da yükseliş için bu bant aralıklarının kırılması lazım. Şu anda bir risk görünmüyor. iki bin üç yüz yirmi dolarla ilgili risk oluşursa bunu sizinle paylaşırım. iki bin dört yüz yirmi dolar kırılamıyor. Dar bant aralığında sıkışıklığı görmeye devam ediyoruz, dedi. Ekonomist İslam Memiş, dolar, altın ve borsa piyasalarına dair çarpıcı açıklamalarda bulundu. Dolar kurunun kırk T L'yi geçeceğini öngören Memiş, altının yıl sonuna kadar yükseleceğini belirtti. Borsa İstanbul'daki belirsizliklerin devam ettiğini vurgulayan Memiş, yatırımcılara dikkatli olmalarını tavsiye etti. Gram altının serbest piyasalarda iki bin altı yüz otuz iki bin altı yüz kırk Türk lirası seviyelerinde olduğunu belirten Memiş, ons altındaki gerilemelerin alım fırsatı sunduğunu söyledi. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, resmi YouTube kanalında canlı yayında altın, borsa, döviz ve gümüş hakkındaki beklentilerini açıkladı. Finansal piyasalarda yatırım araçlarını tek tek ele alan para piyasaları uzmanı Memiş, dolarda kırkın üzerinde beklentisi olduğunu dile getirirken, altın ise kırmızı çizgiye kadar çekildiğini ardından tekrar yükseldiğini ifade etti. Borsa İstanbul on bin yirmi beş puanda. bir nokta kırk yedi yükselişle günü tamamladığını söyleyen Memiş, on bin puan üzerinde tutunuyor. Tepki alımlarıyla yükselişler var. Kişisel kanaatim yükselişlerin kalıcı olmayacağı yönünde. Deprem etkisinin piyasalarda geçtiğini düşünmüyorum. Belirsiz ve gergin bir haftanın iki gün boyunca devam edeceğini düşünüyorum. Yukarıda direnç seviyeleri var ama resesyon endişeleri fiyatlanıyor.
diyerek borsa hakkındaki yorumlarını dile getirdi. Para piyasaları uzmanı Memiş, dolar kurunun otuz üç nokta seksen direncini takip etmeyi sürdüreceğini belirterek, ekonomik koşullara bakmak lazım, dış politikaya bakmak lazım. Troll orduları var, köpürtüyorlar. İnsanlar umut ediyor. Biz de doların düşük olmasını istiyoruz. Umut etmek farklı, gerçekler farklıdır. Hayaller yirmi beş lira, gerçekler otuz üç lira. kırk üzerinde beklentimde değişiklik yok benim, dedi. Ons altın şu anda iki bin dört yüz iki dolarda. Ons altın tarafında kısa vadede iki bin üç yüz seksen iki bin dört yüz seksen dolar aralığına odaklanacağız. iki bin üç yüz seksen dolar test edildi ve kırmızı çizgimize kadar çekildi. Ardından iki bin dört yüz iki dolara geldi diyen Memiş. Misilleme V S olursa yukarıda iki bin dört yüz seksen dolar var. Borsalardaki çöküşler devam ederse aşağıda iki bin üç yüz yirmi doları da telaffuz ettim. Bu kenarda risk olarak durmaya devam ediyor, şeklinde açıkladı. Son olarak gram altındaki beklentileri hakkında değerlendirmede bulunan para piyasaları uzmanı Memiş şunları söyledi. Gram altın serbest piyasalarda iki bin altı yüz otuz iki bin altı yüz kırk lira. Ons altını takip etmelerini söyledik gram altın için. Dolar güçlü duruşunu korunduğu için ons altındaki gerilemeyi gram altında çok görmüyoruz. Ağustos ayında iki bin yedi yüz otuz lira direnç seviyesini takip edeceğiz. Ons altında gerileme olursa, gram altında da gerileme olursa alım için muazzam olur. Piyasalar çok riskli. Diken üstünde, her an her şey olabilir. Gümüş onsunda da yirmi altı nokta seksen yirmi yedi nokta yirmi aralığı var. Yukarıda otuz otuz bir dolar direnci var. Altına göre gümüş onsu bedava. Elinde altın olan rasyo ve parite üzerinden gümüşe geçebilirler. Biz altın pozisyonlarımızı gümüşe geçmiştik. Ons gümüş nedenli gram gümüş de ucuz. Almak isteyenlerin bilgisi olsun. Yukarı yönlü sert yükseliş bekliyorum. Para piyasaları uzmanı Memiş, son olarak altın veya gümüş almak isteyenler için şu an uygun fiyatların olduğu bir dönemden geçildiğini söyleyerek, artçı şoklar devam edecek, belirsizlikler devam edecek. Borsa tarafındaki arkadaşlarımız biraz daha dikkat etsin diye ifade etti. Türkiye'de ekonomi piyasalarına dair değerlendirmelerle yatırımcıları da bilgilendiren para piyasaları uzmanı İslam Memiş, önemli açıklamalarda bulundu. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, YouTube kanalında gerçekleştirdiği canlı yayında altın, borsa, döviz ve gümüş piyasalarına ilişkin öngörülerini paylaştı. Finansal araçların mevcut durumlarını detaylıca ele alan Memiş, dolar kuru için kırk Türk lirası üzeri beklentisini korurken, altının ise kritik seviyelere çekildikten sonra yeniden yükselişe geçtiğini belirtti. Borsa İstanbul'un on bin yirmi beş puanda kapandığını ve yüzde bir nokta kırk yedi oranında bir yükseliş kaydettiğini aktaran Memiş, borsa on bin puanın üzerinde kalmaya devam ediyor. Tepki alımlarıyla bir yükseliş söz konusu. Ancak bu artışların kalıcı olmasını beklemiyorum. Depremin etkilerinin piyasadan tamamen silindiğini düşünmüyorum ve bu belirsizlik ile gerginlik haftanın iki günü boyunca sürecek gibi görünüyor ifadelerini kullandı.
Dolar kuru hakkında da önemli açıklamalarda bulunan Memiş, kurun otuz üç nokta seksen Türk Lirası direncini yakından takip ettiğini belirtti. Ekonomik koşulları ve dış politikayı göz önünde bulundurmalıyız. Sosyal medya üzerinden yayılan spekülasyonlar var. İnsanlar umutla bekliyor. Biz de doların düşük kalmasını isteriz. Ancak hayaller başka, gerçekler başka. kırk Türk Lirası üzerinde beklentim hala geçerli dedi. Memiş, ons altının iki bin dört yüz iki dolar seviyesinde olduğunu söyleyerek, ons altın iki bin üç yüz seksen dolara kadar çekildi. Ardından iki bin dört yüz iki dolara yükseldi. Eğer piyasalarda bir misilleme olursa, iki bin dört yüz seksen dolar seviyesi görülebilir. Ancak borsalarda çöküşler devam ederse, ons altın iki bin üç yüz yirmi dolara kadar gerileyebilir. Bu risk hala masada şeklinde konuştu. Gram altınla ilgili değerlendirmelerde bulunan Memiş, serbest piyasalarda gram altın iki bin altı yüz otuz iki bin altı yüz kırk lira seviyelerinde işlem görüyor. Doların güçlü duruşu nedeniyle ons altındaki düşüş gram altına fazla yansımıyor. Ağustos ayında iki bin yedi yüz otuz lira direnç seviyesini takip edeceğiz. Eğer ons altında bir gerileme olursa, gram altın da düşer ve bu durum alım fırsatı yaratır. Ancak piyasalarda büyük bir risk var. Her an her şey olabilir dedi. Memiş, gümüş onsunun yirmi altı seksen yirmi yedi yirmi dolar aralığında olduğunu ve yukarıda otuz otuz bir dolar direnç seviyelerinin bulunduğunu ifade etti. Altına kıyasla gümüş onsu oldukça ucuz. Altını olanlar, rasyo ve pariteyi değerlendirerek gümüşe geçebilirler. Biz, altın pozisyonlarımızı gümüşe çevirmiştik ve ons gümüşün yükselmesini bekliyoruz dedi. Memiş, şu an uygun fiyat dönemindeyiz. Ancak artçı şoklar ve belirsizlikler sürecek. Borsa tarafında yatırım yapan arkadaşların biraz daha dikkatli olması gerekiyor diyerek uyardı.